Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu dersimizde Blender'da basit bir kılıç modeli yapacağım. Öncelikle versiyonum 4.2. Şöyle front açıya geçerek ve ortografiye geçerek referans buraya ekleyeceğim. Evet, şu açıdayız. <clears throat> Buradaki küp objesini siliyorum. Şuradaki kılıcı görseli buradan sürükleyip buraya front açıdayken bırakıyorum. Burası önemli. Bunu front açıdayken yapıyor olmanız lazım. Front açıda yapmazsanız eğer kameranızın baktığı açıya göre içeriye import eder. Front açıda olduğu zaman bu görselin rotasyon değerini 90 derece olarak ayarlayacaktır. Daha sonra görseli seçip data kısmından derinlik kısmını front, only axis seçeneğini aktif ediyorum. Opacity'yi aktif ediyorum. Burayı da biraz kısıyorum. Burası bizim için önemli. <clears throat> Bu sayede, yani front ve opacity sayesinde modellerin üzerinde bu görseli görebileceğiz. Sahneye bir tane herhangi bir mesh objesi oluşturup bu mesh objesini edit moddayken bütün vertexlerini ortada birleştiriyorum. Şöyle bir tane şurada vertexim var. Şimdilik orada kalsın vertexim. Şu objeyi de şöyle yan tarafa doğru taşıyalım. Tam ortada olsun. Çünkü bazı yerlerini yaparken simetri kullanacağım. O yüzden şöyle görseli ortalıyorum. Objesini seçtim. Edit moda geçerek vertex'i şöyle yan tarafa doğru hizalayıp yine X yönünde bir extrude işlemi uyguluyorum. Daha sonra yukarıya doğru extrude işlemi uyguluyorum. Buradaki kısmı, dışarıya doğru çıkıntılı olan kısmı ayrı bir extrude işlemini yapacağım. Burayı şöyle düşünmeniz gerekiyor bu tarz yapılarda. Bu modelin topolojisi buradan böyle gelecek. Böyle yukarı doğru gidecek. O yüzden buradaki kısım da bu şekilde burayı kesiyor. Bu kısımları bu şekilde planlarsanız model oluştururken kolaylık sağlar bu gibi şeyler size. Yeniden extrude işlemini yapıyorum. Biraz rotate. Yine şuradaki edge'den de extrude işlemi yaparak burayı da şöyle içeriye doğru çekiyorum. Buradan devam ediyorum bu şekilde. Bu bıçağın, pardon kılıcın şurada şöyle keskin bir hattı var. O keskin hattı oluşturmak için buradan bir sıra daha götüreceğim. O yüzden burayı şöyle içe doğru, yukarıya doğru bir extrude yapıp yine buradan bu şekilde bir extrude işlemi uyguluyorum. Hem zaten yapı olarak buradan dönüyor olması gerekiyor. Hem de yine burası, şu seçili olan alan bizim keskinlik kısmımızı oluşturacak. Şuradan şöyle yukarı doğru extrude, rotate, extrude, rotate.
Modelinizin face'lerinin uzunluklarını birbirine yakın tutarsanız, yani bunların aralıklarını birbirine benzer tutarsanız bu size avantaj sağlar. Bu şekilde olsun. Şurayı da biraz yukarıya doğru taşıyorum, sivri olan kısmı. Evet, bu işlemi yaptıktan hemen sonra modelin üzerine bir adet Mirror Modifier'ı bırakacağım. Add-on'lar kısmından Mirror Modifier'ını ekliyorum. Yönümüz <clears throat> X yönüne doğru değil, Y yönüne doğru mirror etmesi lazım. Şu an üst üste duruyor. Birazcık sol tarafa doğru taşıyorum. Şöyle aralığı açalım. Biraz şöyle kısabiliriz. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra burası açıkken clipping'i aktif ediyorum ve buradaki keskin olması gereken kısmı şöyle şuraya birleştiriyorum. Burayı doğrudan bize keskin bir halde veriyor. Şuradaki kısım için içeriye doğru extrude işlemi yapıyorum. Yine aynı şekilde şuradaki kısım için de içeriye doğru extrude işlemi yapıyorum. Şurayı da F ile kapatalım. Yine buradaki kısmı da şurası hariç içeriye doğru extrude yapıp burayı da üçgen bir şekilde kapatalım. Şöyle baktığımızda bu kısım bizim için yeterli. Hemen aşağı taraftaki bir diğer kısmı yapmak için sahneye yine bir plane, bütün vertexleri ortada birleştiriyorum. Bu kez bu kısımda dikeyden extrude edip yan tarafa doğru çekeceğim. Şu şekil. Üstüne bir tane mirror klipini aktif ettim. Buradan yine yukarı doğru çekiyorum. Bu modelin de şuradaki kısmı için bakın şöyle yan tarafa doğru bir extrude işlemi uyguluyorum. Sonra bunun da Y yönünde dışarı doğru taşıyıp Y taraftaki simetrisini aktif ediyorum. Burada doğrudan extrude yaparak burayı kapatacağız. Şunların hepsini seçtim. Yan tarafa doğru extrude ederek burayı kapattım. Şu şekilde bir yapım var. Şu üst taraftaki modelin kısmını şuraya kadar çekelim. Kapatsın orayı. Buradaki obje için de yine bir tane plane, bütün vertexleri ortada birleştirip bu vertex'i yine aşağı doğru çekerek yan tarafa doğru extrude işlemi uyguluyorum. Üzerine bir mirror. Şuraya bir tane ekleme yapalım. Buradan böyle gidecek. Çünkü böyle bir çıkıntı var burada. Şurayı extrude, yana extrude, extrude. Bu şekil olsun. Ortaya bir tane çizgi.
Bunu da yine sol tarafa doğru çekiyorum. Mirror tarafını yine Y yönünü yine aktif ettim. Bu kısımdan içeriye doğru extrude. Bu kısımdan da içeriye doğru extrude. Şöyle şöyle kapatalım. Şimdi şu kısım sivri. Görselden belli oluyor. Kısım dışarıya doğru şöyle gelsin. Şuraya baktığımız zaman şurada da yukarı doğru gelen bir hattım var. Burayı da şöyle yukarı doğru çekelim. Yine şurayı da hafif yan tarafa ve burayı da burayı kapatmak için kullanacağım. Evet, şu şekilde baktığımızda burası da tamam. Hemen buradaki yuvarlak kısmı içinde sahneye bir adet silindir oluşturalım. Silindirin segment sayısını 16'ya düşürüyorum. Sonra bunu küçülterek buraya hizalayalım. Buradan da aşağıya doğru extrude, kontrol sağ klik, kontrol sağ klik. Biraz rotasyonunu düzeltip şunu da son extrude işlemini yaparak biraz büyütelim. Şuraya bir çizgi, şurada bir çizgi. Bu şekilde kalsın. Yine sahneye bir tane silindir. Silindirin de şu son kısmı kapatmak için kullanacağım. Burası aşağı, burası yukarı. Buraya bir çizgi. Burayı küçültelim. Burayı da biraz küçültelim. İçe doğru bir kat. İçe doğru bir kat daha. Evet, şöyle olsun. Sağ klik, Smooth Edge, sağ klik, Smooth Edge, sağ klik, Smooth Edge. Hepsi Smooth Edge olsun. Evet, low poly olarak şöyle temel, basit bir kılıç oluşturmuş olduk. Şu açıdan baktığımız zaman şurayı biraz genişletebiliriz. Şu şekilde bakın. Yine şuraya bir kat ekleyip şurayı biraz açabilirim. Şu kısmı biraz inceltelim. Yine şu kısmı da biraz inceltelim. Şu kısmı da şöyle hafif inceltelim. Evet, şu şekilde olsun. Şurası açık kalmış. Burayı da hemen V, F diyerek kapatıyorum.
Şu şekilde durabilir. Evet, şu şekilde baktığımızda low poly yapıda bir kılıç oluşturduk. Bunun üst tarafı da açık kalmış. Şöyle kapatalım. İkinci partında burayı, bu kısmı low poly olan yerler yani yüksek poligona çıkartacağım. Evet, genel hatlarıyla bu bizim için yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci seride, ikinci partta görüşmek üzere.